Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet değerli seyirciler, Podgorica'daki yayınımızın ardından yeniden İstanbul stüdyosundayız. Özeti de sizlere aktardık. Genel değerlendirmeler yapacağız. Saat 02'de Karadağ mağlup ettiğimiz karşılaşmanın tamamının da özet görüntülerini izleyebileceksiniz. Playoff'lara gidiyoruz.
O zaman hemen ekrandan başlayalım.
Kerem'le mi?
Kerem. Şimdi böyle gençlerin hep idolleri vardır. Buyurun size örnek bir idol derim. Kerem neden? Nereden nereye? Pes etmedi. Galatasaray'da oynuyor, iyi oynuyor. Milli takıma geliyor. En kritik iki maçta iki tane önemli gol atıyor. Mücadelesi, azmi, isteği, arzusu ki öyle bir olay yaşadı ki kolay değil onu atlatmak.
Doğru, doğru.
Gerçekten karakterine hayranım.
O golü ekranlara getirelim grafiklerden sonra.
Yeteneklerine hayranım. Ben şahsen alkışlıyorum Kerem'i. İşte gençlere bir örnek. Pes etmeyeceksin. Özgüvenli olacaksın, azimli olacaksın. Her şeyi elde edersin.
Bakın çok boş ve Abdülkadir'den de müthiş bir top. Yani müthiş bir top.
Baktı, gördü.
Evet yani
Çok da güzel kesti.
Abdüş.
göz göre göre bile bile bile.
Yapmış.
O yüzden de çok değerli bir pas. Onun da bitirişini de Kerem kontrolüyle beraber yukarıda kalkıyor biraz top ama bir hafif böyle bir vole tarzı da vurarak golünü atıyor.
İyi indirmiş.
Ufak bir detay. Avrupa Şampiyonası'ndaki öndeki üçler nasıl oynuyordu? Ters taraftan orta yaptığında forveti ikileyen. İşte Kerem.
İsviçre, Almanya, İsviçre.
Avrupa'yı oyuncu. Burak'ın yanına gelmese bu golü atabilecek mi? Çok önemli o mevkide oynayan oyuncunun forveti ikilemesi.
Galatasaray'da da attığı gollerin çoğu bu defans arkasına koşuları.
İşte.
Çok çabuk tabii, çok sprinter bir oyuncu.
Evet.
Ama kanatta böyle kendini çizgiye atan bir kanat oyuncu değil. Daha çok kanat forvet diyelim ona.
Merkeze giriyor. Evet, kanat forvet.
Yani kanat forvet oynuyor.
İşte günümüz oyuncusu, günümüz ön taraf oyuncusu özellikleri çabuk, hareketli, duvar yapıyor, şut atıyor, gol atıyor, forveti ikiliyor, defansa geliyor, mücadele ediyor.
İçeride de aynen.
Bunu Galatasaray'da da yapıyor. Ama milli takımda bu yaşta yapması tebrik edilesi. Ben o yüzden tebrik ediyorum. Hakan Çalhanoğlu yüzü dönük oynadığında ne kadar yararlı olabileceğini gösterdi ki zaten Stefan Hoca da ona o serbestliği verdi. Hakan da bundan bahsetti.
İstediğim yerde oynatıyor hocam beni dedi.
Bugün Burak performansı eleştirilebilir. Bence de beklediğimiz Burak değildi. Bence oyundan çıkabilirdi, çıkmalıydı. Ama Burak'a da haksızlık etmeyelim. Biz bugün playoff oynayacaksak Letonya maçında bile o almış olduğu penaltı, atmış olduğu golle buralara geldik.
Çok özür dilerim, araya giriyorum. Az önce Ayhan Hoca ile konuşuyorduk. Puan durumlarına, alınan verilen puanlara, bu iş buraya nasıl geldi? Biz aslında bu grubu şuraya gelmesini Hollanda ve Norveç'ten aldığımız ilk iki galibiyetle biraz da sağladık. Orada da Hollanda maçında özellikle Burak'ın çok büyük katkısı var.
Tabii. Yani Burak'ın genel performansına baktığımızda Eleştiremezsin. Evet, bugün kötü oynadı mı oynadı. Çünkü beklenti yüksek. Sahada çok mu kaldı? Evet, çok kaldı. Ben şahsen Stefan Hoca'nın değiştirmesini de beklerdim. Ama galip gelmiş bir takım. Bir Çağlar izledik, cengaver. Yani Uğurcan'ın arkasında ikinci bir Uğurcan gibi bugün muhteşem bir top çıkardı. Gitti kafayla da golünü de atabilirdi. Merih de beklenti altında değildi ama Merih daha da iyi oynayabilir. Bugün Zeki ilk yarı, Zeki'nin ilk yarı performansı kötüydü.
Geçen maçta golünü de attı.
Çünkü öne mi gideyim, geriye mi geleyim derken rakip oradan çok geldi. O Osmaniç mi?
Osmaniç.
Osmaiç'le
Osmaniç.
Osman için.
ki bence çok iyi bir oyuncu.
Sporting Gijon'da oynayan oyuncu değil mi? 22 yaşında, çok hızlı.
Çok iyi bir oyuncu, bizim ligimize transfer yapabilir yani.
Çok kuvvetli, çok süratli.
Bugün bayağı bir bizim takımların radarına girmiştir. O kadar iyi oynadı yani. Çok çabuk bir oyuncu.
Şu pozisyon değil mi? Bunu tam ekran verelim arkadaşlar.
Özellikle bu fizik temas eden oyunlarda çok önemli işler yapıyor. Yani hem geniş alanda çabukluğu da var. Yani hem de hava toplarındaki hakimiyeti, yani full komple bir paket stoperden bahsediyoruz aslında. İkili Merih ile beraber de bugün özellikle gene iyi işler yaptıklarını düşünüyorum. Biraz sallanan işte bugün Zeki oldu.
Evet.
Zeki performansı. O da biraz tabii ofansa çıkmak belki de hoca istedi. Hani hem Caner'in performansını hem Zeki performansı, ama Zeki timing hataları yaptı aslında. Erken çizgiye bastığı zaman Osmaniç onu takip etmediği için o kapılan toplarda yerini boşaltmış gibi gözüktü. O bir iki tanesini pozisyonu öyle verdik. Bir tane Uğurcan'ın çıkardığı bir pozisyon var. Orada da devam etmedi. Önünde Osmaniç'i devam etmediği için orada ben en büyük hatasının onun olduğunu düşünüyorum Zeki'nin. Hakan, özellikle Hakan sorusu geldi biliyorsunuz bugün.
Nihat Kahveci de değindi ona.
Nihat da değindi. 6-8 oynamaktan daha çok memnun olduğunu söyledi. 6-8 oynamak biraz 10 numaradan daha kolay bir defa, onu söyleyelim.
Evet, yüzün dönük çünkü.
Yüzün dönük, baskı altında almıyorsun topu. Daha çok baskısız, şeysiz alıyorsun, demarke pozisyonunda alıyorsun. O yüzden de Hakan'ın da servisi çok kuvvetli olduğu için sürekli olumlu kullanan bir Hakan. O da çok memnun bu oynadığı oyundan. Hocası tabii ki onu da çok iyi tanıyor. Alman ekolünden geliyor. O da Almanya'dan da tanıyor. O yüzden de kendi oynadığı, kendi istediği yerde de oynaması bizim için de çok önemli bence. Yanındaki partneri Berat bugün sallandı. Orkun girdi içeriye. Orkun'la beraber bence çok iyi bir ikili oluşturdular. İkisinin de ayakları temiz. Koşan, mücadele eden oyuncular da bugün de çok top kazandı. Bence hem Orkun hem Hakan. O yüzden de o merkez ikili de sanki bugün orta saha şeyini gördük. Yani bu ikilinin ideal orta sahamız sanki bu ikili zaman zaman zor maçlarda belki onların arasına bir defansif bir orta saha belki onu konuşabiliriz ama bu tip maçlarda ikilinin çok önemli işler yaptığını gördük.
Uyumlular. Gözüküyor.
Yarım kaldı herhalde, evet.
Şimdi bazen kazanırken yanlışları da konuşmak gerekiyor hani diye düşünüyorum. Şöyle bir eleştirim olabilir.
Sonuçta önemli iki tane maç gelecek playoff'larda.
Şimdi iki tane önemli playoff maçı oynayacağız. Birbirinden zorlu rakiplere karşı. Hocaya sordular ki sorunun cevabı belliydi. Kimse İtalya Portekiz'i istemez herhalde.
Ekrana getirebilir miyiz arkadaşlar grafiğimizi?
Hani ben öyle İtalya bizi Avrupa Şampiyonası'nda yendi.
Hünkar istedi.
Hani rövanşı alalım.
Rövanşımız var dedi değil mi? Evet.
Galler bizi yendi, rövanşı alalım demem. Ben buradan Rusya'yı isterim mesela. Hem de Valeri Karpin hocaları. Biz de Rusya ile oynadık. Zaten galip de geldik. Deplasmanda da yenilmedik yanlış hatırlamıyorsam. Hani öyle bir İtalya gelsin bize, rövanş alalım. Galler gelsin, rövanş alalım mı düşünmüyorum. Kura şansımız olsun istiyorum. Çünkü Dünya Kupası'nda ben bu gençleri görmek istiyorum. Ki daha dışarıda gelecek Yusuf Yazıcılar var, Cengizler var, İrfan Can Kahveciler var.
İrfanlar var. Cengiz var, aynı dediniz.
Var da var yani.
Arkadaşlar Kuzey Makedonya ve Avusturya Uluslar Ligi'nden geldi dediler. Ama orada Çekya'nın ben Uluslar Ligi'nden Avusturya ile geldiğini biliyorum.
İki takımdı. İki takım.
Çünkü Çekya Belçika Galler grubunda 3. oldu. Yanlış biliyorsam da beni de düzeltebilirsiniz.
Ha, orada Avusturya mı işaretlenmiş?
Avusturya ve Kuzey Makedonya işaretlenmiş. Avusturya ve Çekya olması lazım. Avusturya ben öyle biliyorum en azından. Yanlış da bak, o kadar fazla şeye baktık ki iki tarafı da belki karıştırmış olabiliriz ama hani işaretin nedenini açıklayayım dedim. Önemli değil artık, geldiler. <laughs> Sonuçta bu takımlar geldi yani.
Tabii ki canım. Ya biz başardık en azından ilk etapta, yani önemliydi.
Evet.
Yani playoff'sa playoff. Yani birinci çıkmamız yani evet zordu, gerçekten zordu.
Evet evet, çok önemli.
Yani Hollanda'nın orada favori olduğu net. O yüzden
4 maç öncesine de gittiğimizde hani Şenol Hoca'nın gittiği döneme bugünleri de tahmin edemiyorduk. Hani 12 puan alırsak anca rakipler kaybederse bir şeyler elde ederiz diyorduk. Sağ olsun Norveç bize yardımcı oldu, Hollanda bize yardımcı oldu.
diğer sonuçlarda
Öyle ya da böyle playoff'a gidiyoruz. Ama bugünkü futbol playoff'ta Dünya Kupası'na gitmemize yetmez. Çünkü daha zorlu rakiplerle oynayacağız.
Bir şey söyleyeceğim.
Çok pozisyon verdik. Kapanan takıma bugün çok pozisyon verdiğimizi düşünüyorum. Uğurcan'ın 40. dakikada kurtardığı pozisyon çok kritik bir pozisyon. 2-1 içeri girsek bambaşka bir maç izleyebilirdik. Çağlar'ın çizgiden çıkardığı 2-1 iken 2-2 olsa bambaşka bir maç olabilirdi. Evet, bizim de atabileceğimiz pozisyonlar vardı. Özellikle Çağlar'ın vurduğu.
Nihat, bu tip maçlar biliyorsun, seninle içeride de konuştuk.
Tabii.
Yani zor maçlar.
Zor maçlar.
Yani hani Karadağ hani gerçekten bizim gücümüzde değil ama kolay bir maç değildi.
İstediğin performansı da yansıtamazsın. Kazanmayı bilirsin. Evet.
Yani o yüzden de altından kalkmasını bildi aslında oyuncularımız.
Değil canım.
Şimdi her maçın kendine göre hikayesi var.
Evet.
Şimdi diğer çıkacak rakipler tabii ki önemli. İnşallah işte Portekiz'i, İtalya'sı çıkmaz. Ben de istemiyorum.
Yani.
26 Kasım'da kura çekimi var bu arada, hatırlatalım.
Ama diğer takımları da düşündüğümde aşağı yukarı seviyeleri bize yakın takımlar.
24-25 Mart'ta da ilk maçlar oynanacak.
Yani bundan sonrası zaten çok mu defansif oynarlar? Bu maç gibi olur mu diğer maçlar?
Yok.
Olacağını düşünmüyorum.
Yok.
Bu maçların özelinde çok
Tabii.
Ha, oynayanı oynayan takımlar.
zordur. Kapanan aynen öyle. Her maçın hikayesi var.